Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İman ve Küfür Muvazeneleri, Hidayet ve Dalalet Mukayeseleri adındaki bu kitaba otuz ikinci sözün ikinci noktasının ikinci mebhasını alan Bediüzzaman Hazretleri, iman ve hidayet nurunun sahibine bu dünyada manevi bir cennetin lezzetini tattırdığı gibi, inkar ve sapıklık karanlığının bu dünyada sahibine manevi bir cehennem azabı çektirdiğini örnekleriyle anlatıyor. <clears throat> Onlardan bir başka mukayese bu. Uzunca bir kıyaslama yapıyor. <clears throat> Ehli dalaletin vekili tutunacak ve dalaletini, dinsizliğini ona bina edecek hiçbir şey bulamadığı ve mülzem kaldığı, yani ilzam edilip susturulduğu zaman şöyle diyor ki: ben saadeti dünyayı, dünyadaki mutluluğu ve lezzeti hayatı, hayatın tadını çıkarmayı ve terakkiyat-ı medeniyeti, medeni teknolojik ilerlemeleri ve kemali sanatı kendimce ahireti düşünmemekte ve Allah'ı tanımamakta ve hubbu dünyada, dünya sevgisinde ve hürriyette ve kendine güvenmekte gördüğüm için insanın ekserisini, çoğunluğunu bu yola şeytanın himmeti desteğiyle sevk ettim ve ediyorum, diyor ehli dalaletin genel vekili. Bediüzzaman onların sözlerine tercümanlık yapmış burada. Dünya hayatının tadını çıkarmak için neler yapmak lazım? Söylediklerini üstad tercümanlık yaparak ifade etmiş. El cevap. Biz dahi Kur'an namına diyoruz ki, ey biçare insan, aklını başına al.
Ehli dalaletin, dinsizlerin vekilini dinleme. Eğer onu dinlersen hasaretin, içine düştüğün zarar, ziyan ve hüsran o kadar büyük olur ki tasavvurundan ruh, akıl, kalp ürperir. Senin önünde iki yol var. Birisi ehli dalaletin, yoldan çıkmış sapık dinsiz insanların vekilinin gösterdiği şekavetli tehlikeli yoldur. Diğeri Kur'an-ı Hakîm'in tarif ettiği saadetli yoldur. İşte o iki yolun pek çok muvazenelerini, kıyaslamalarını çok sözlerde, hususan küçük sözlerde gördün ve anladın. Şimdi makam münasebetiyle binde bir muvazenelerini kıyaslamasını yine gör, anla. Şöyle ki, şirk ve dalaletin ve fısk ve sefaatin yolu dinsizcesine günahlara batmış vaziyette gidilen yol, insanı nihayet derecede sukut ettiriyor, alçaltıyor, insanlıktan çıkarıyor adeta demeye getiriyor Bediüzzaman. Hadsiz elemler içinde nihayetsiz ağır bir yükü zayıf ve aciz beline yükletir. Çünkü insan Cenab-ı Hakk'ı tanımazsa ve ona tevekkül etmezse, o vakit insan gayet derecede aciz ve zayıf, nihayet derecede muhtaç, fakir, hadsiz musibetlere maruz, elemli, kederli bir fani hayvan, gelip geçici bir canlı hükmünde olup, bütün sevdiği ve alaka peyda ettiği bütün eşyadan, bütün varlıklardan mütemadiyen firak elemini, devamlı ayrılık acısını çeke çeke, nihayette baki kalan bütün ahbabını, geride kalan bütün sevdiklerini bir firak-ı elim, acı veren bir ayrılık içine bırakıp kabrin zulümatına, kabrin karanlığına yalnız olarak girer o dinsizler, o imansızlar. Hem müddeti hayatında gayet cüz'i bir ihtiyar, irade, cüz'i bir irade ve küçük bir iktidar ve kısacık bir hayat ve az bir ömür ve sönük bir fikir ile nihayetsiz elemler ile ve emeller ile faydasız çarpışır ve hadsiz arzuların ve makasıdın, maksatların tahsiline semeresiz, neticesiz, boşu boşuna çalışır.
Hem kendi vücudunu yükleyemediği halde koca dünya yükünü biçare beline ve kafasına yüklenir. Daha cehenneme gitmeden cehennem azabını çeker. Dinsizlik, imansızlık, Allah'ı ve ahireti inkar etmek insanı bu hale getiriyormuş. Daha dünyadayken bile ahiretin büyük cehennemini andıran manevi ve ruhi azap o insanın dünyasını küçük bir cehenneme dönüştürüyormuş ya. İyi ama bu anlatılan gibi değil adamların hayatı. Elem acı çektiğini pek görmüyoruz. Adamlar vur patlasın, çal oynasın. Nerede akşam, orada sabah. Dans, tiyatro, sinema, şu, bu, o, o, keyif ediyorlar gibi. Ha, işte o ruhunun ta derinlerine dinsizlik darbesini yiyenler bu dehşetli cehennemi azapları, acıları hissetmemek için ne çaresi bulmuşlar biliyor musunuz? Bediüzzaman onu izah ediyor şimdi. Evet, şu elim elemi ve dehşetli manevi azabı hissetmemek için ehli dalalet iptali his nevinden, bütün duygularını yok etmek nevinden, gaflet sarhoşluğuyla muvakkaten geçici olarak hissetmez. Fakat hissedeceği zaman, yani kabre yakın olduğu vakit birden hisseder. Çünkü Cenab-ı Hakk'a hakiki abd kul olmazsa, yani Allah'a gerçek anlamda kulluk yapmayanlar kendi kendine malik zannedecek. Halbuki o cüz'i ihtiyar, cüz'i irade, o küçük iktidarı kuvvetiyle şu fırtınalı dünyada vücudunu idare edemiyor. Hayatına muzır mikroptan tut, ta zelzeleye kadar binler taife düşmanları hayatına karşı tehacüm vaziyetinde, yani hücum vaziyetinde görür. Elim acı veren bir korku dehşeti içinde her vakit kendine müthiş görünen kabir kapısına bakıyor. Hem bu vaziyetteyken insaniyet itibariyle nevi insani, bütün insanlık türüyle ve dünya ile alakadar olduğu halde dünyayı ve insanı bir hakim, alim, kadir, rahim, kerim bir zatın, yani Cenab-ı Hakk'ın isimleri bunlar, Hikmetle iş gören, ilmiyle her şeyi kuşatan, son, sonsuz güce sahip olan, merhameti her şeyi kapsamış olan, ikramı sonsuz bulunan bir zatın tasarrufunda tasavvur etmediği bu dünyayı Allah'tan bağımsız düşündüğü ve onları tesadüf ve tabiata havale ettiği için dünyanın ehvali, her türlü korkuları ve insanın ahvali, insanların içindeki durum onu daima izac eder, rahatsız eder. Kendi elemiyle beraber insanların elemini de çeker. Dünyanın zelzelesi, taunu, taun e, yani veba denilen salgın hastalık ya da bizim işte dört beş sene evvel yaşadığımız koronavirüs, salgın hastalık, bütün dünyayı kasıp kavuran böyle e, salgın hastalıklar, tufanlar, şiddetli yağış ve seller, kahrı gala, kıtlık, kuraklık, fena ve zevali ona gayet müz'iç ve karanlıklı birer musibet suretinde onu tazip eder. Azap içinde bırakır. Yani şimdi mesela bunu okuyunca yirmi beş Aralık iki bin dört tarihinde Uzak Doğu sahillerini vuran bir tufan hadisesi oldu. Yerin kırk kilometre derinliğinde bin kilometre uzunluğunda bir fay kırılması olunca okyanus beş yüz metre geriye çekildi, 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 çekildi. Ondan sonra saatte sekiz yüz kilometre uçak hızıyla sahillere dev dalgalar şeklinde kırk elli metre yüksekliğinde saldırınca altın sahiller denilen o bütün günah yuvalarını sildi süpürdü. beş yüz bin kişi insan, üç yüz bin ölü, iki yüz bin de kayıp, kayıp. Onlar da ölmüşlerdir mutlaka. İnsanların bu durum karşısında çok güvendikleri teknolojilerin hiçbirisinin yapacak bir çaresi yok, durduramıyorsun. Ya tufan, Asya tufanı dendi buna. yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört tarihi, hiç unutamıyorum bunu. Zelzele oluyor, elinden bir şey gelmeyip dinmesini bekliyorsun. Kuraklık oluyor, Allah yağmur vermiyor, yağdıramıyorsun. Sel seli götürüyor, Acayip yağmurlar yağıyor. Evleri, arabaları, insanları sürükleyip götürüyor denize doğru. Bir şey yapamıyorsun. Saatte iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış kilometre tayfun denilen kasırganın daha da üst düzeyinde olan rüzgarlar oluyor. Önüne kattığı her şeyi yakıyor, yıkıyor, dağıtıyor. İnsanları sağa sola savuruyor. Arabaları deviriyor. Yapacak bir şey yok. İnsanoğlu nihayetsiz aciz ya. Allah'ın sonsuz kudreti karşısında aslında insan bir hiç hükmünde. Ama kibrinden de yanına yanaşılmıyor. Sanki küçük dağları ben yarattım havasında. İşte hiçbir şeye gücü yetmeyen insan bu olaylar karşısında ve bir de bunları yaşaya yaşaya kabrin karanlığı gitme endişesi işte dünyayı ona cehennem azabına dönüştürüyor. Hem şu haldeki insan merhamet ve şefkate layık değildir. Çünkü kendi kendine bu dehşetli vaziyeti veriyor. Sekizinci sözde kuyuya girmiş iki kardeşin muvazene-i halinde denildiği gibi, kıyaslamasının denildiği gibi, nasıl bir adam güzel bir bahçede, güzel bir ziyafette, güzel ahbaplar, dostlar içinde nezahetli, temiz, tatlı, namuslu, hoş, meşru bir lezzet ve eğlenceye kanaat etmeyip, gayri meşru, haram ve mülevves pis bir lezzet için çirkin ve necis pis bir şarabı içse, sarhoş olup kendini kış ortasında pis bir yerde vahşi canavarlar için tahayyül etse, titreyip bağırıp çağırsa, dostlarını canavarlar şeklinde görüyor. Pis bir yerde zannediyor. Halbuki her şey güllük gülistanlık. Sarhoşluğundan o öyle zannediyor. Böyle bir insan nasıl merhamete layık değil? Çünkü ehli namus ve mübarek arkadaşlığını canavar tasavvur eder. Onlara karşı hakaret eder. Hem ziyafetteki leziz taamları, yani lezzetli yiyecekleri ve temiz kapları mülevves pis taşlar tasavvur eder, kırmaya başlar. Hem mecliste muhterem kitapları ve manidar çok anlamlı mektupları manasız ve adi nakışlar tasavvur eder, yırtarak ayak altına atar ve hakeza. Sarhoşluğundan her şeyi tersinden görüyor, eline geçen her şeyi kırıp döküyor.
Böyle bir şahıs nasıl merhamete müstahak değildir? Belki tokada müstahaktır. Öyle de bu misal gibi. Suyu ihtarından, yani iradesini kötüye kullanmasından neşet eden küfür, inkarcılık sarhoşluğuyla Allah'ı, ahireti ve her şeyi inkar etmek sebebiyle ve dalalet, dinsizlik divaneliğiyle Sani Hakim'in, yani Cenab-ı Hakk'ın şu misafirhaneyi dünyasını, dünya denilen bu güzel misafirhaneyi, mavi gezegeni tesadüf ve tabiat oyuncağı olduğunu tevehhüm edip, öyle zannedip, inkar sarhoşluğuyla dünya ve içindeki her şeyi tabiat ve tesadüfün neticesinde meydana geldiğini zannediyor. Ve cilve-i esma-i ilahiyi, Cenab-ı Hakk'ın bin bir güzel isimlerin yansımalarını tazelendiren masnuatın, sanatlı varlıkların zamanın geçmesiyle vazifelerinin bittiğinden alemi gayba geçmelerini adem ile idam, yok olup gitmek tasavvur ederek ve tesbihat sedalarını, Allah'ı tesbih seslerini zeval ve firak ebedi, yok olup gitmek ve ebedi ayrılık vaveylası feryadı olduklarını tahayyül ettiğinden ve mektubat-ı samedaniye olan Allah'ın yazdığı, kudret kalemiyle yazdığı çok anlamlı samedani mektuplar olan şu mevcudat sayfalarını manasız, karma karışık tasavvur ettiğinden ve alemi rahmete yol açan kabir kapısını zulümat adem, yani yokluk karanlıklarının ağzı tasavvur ettiğinden kabri ve eceli hakiki ahbaplara, dostlara visal kavuşma daveti olduğu halde bütün ahbaplardan, sevdiklerinden firak, ayrılık nöbeti tasavvur ettiğinden ecel ve ölümü de öyle zannediyor. Hem kendini dehşetli bir azabı elimde bırakıyor, hem mevcudatı, hem Cenab-ı Hakk'ın esmasını, güzel isimlerini, hem mektubatını inkar ve tezif ve tahkir ettiğinden, küçümsediğinden, hafife aldığından merhamete ve şefkate layık olmadığı gibi şiddetli bir azaba da müstahaktır. Hiçbir cihette merhamete layık değildir. İşte ey bedbaht ehli dalalet ve sefahat, şu dehşetli sukuta, alçalışa karşı ve ezici meyusiyete, ümitsizliğe mukabil hangi tekemmülünüz, hangi kemalatınız, hangi fünnus fenleriniz, hangi kemaliniz, hangi medeniyetiniz, hangi terakkiyatınız karşı gelebilir? O insanın ruh dünyasındaki ezici halleri hangi şeyle tedavi edeceksiniz?
Ruhu beşerin, insan beşerinin, insan ruhunun eşeddi ihtiyaç, çok şiddetli ihtiyaç ile muhtaç olduğu hakiki teselliyi nerede bulabilirsiniz? Hem güvendiğiniz ve bel bağladığınız ve asar-ı ilahiyi, Allah'ın ilahi eserlerini ve ihsanat-ı Rabbaniye'yi, Allah'ın nihayetsiz ikram, ikramlarını onlara isnat ettiğiniz hangi tabiatınız, hangi esbabınız, sebepleriniz, hangi şerikiniz, ortağınız, hangi keşfiyatınız, hangi milletiniz, hangi batın mabudunuz sizi sizce idamı ebedi olan mevtin zulümatından, ölüm karanlıklarından kurtarıp kabir hududundan, berzah hududundan, mahşer hududundan, sırat köprüsünden hakimane geçirebilir, saadet ebediye mazhar edebilir? Hangi fenler, hangi bilimler bunu yapabilir ki? Halbuki kabir kapısını kapamadığınız için siz kati olarak bu yolun yolcususunuz. İstediğin kadar ölümü, kabri inkar et. Kurtuluş yok. Herkes istese de istemese de oraya girecek. Böyle bir yolcu öyle birisine dayanır ki bütün bu daire-i azime, yani kabir, berzah, mahşer, sırat, ebediyet alemleri, bütün bunlardan ve bu geniş hudutlar onun taht emrinde, emri ve tasarrufu altındadır. Öyle birisine dayanmak gerek, gerekiyor. Hem dahi ey bedbaht ehli dalalet ve gaflet, gayrimeşru haram bir muhabbetin, gayrimeşru bir sevginin neticesi merhametsiz azap çekmektir kaidesi sırrınca. Siz fıtratınızdaki Cenab-ı Hakk'ın zat ve sıfat ve esmasına, isimlerini sarf edecek muhabbet ve marifet istidadını ve şükür ve ibadat cihazatını nefsinize ve dünyaya gayrimeşru bir surette sarf ettiğinizden bil istihkak cezasını çekiyorsunuz. Yani Allah'ı tanımak, Allah'ı sevmek, Allah'a ibadet etmek için verilen bütün cihazları Allah'ı unutup kendisini sevmeye, dünyayı sevmeye sarf ettiğinden ehli dalalet denilen bu dinsizler, inkarcılar grubu cezasını çekiyorlar.
Çünkü hakiki bir rahatı o mahbubunuza vermiyorsunuz. Hem onu hakiki mahbub, hakiki sevilmeye layık olan kadir-i mutlaka, sonsuz kudret sahibi olan Cenab-ı Hakk'a tevekkül ile teslim etmiyorsunuz. Daima elem çekiyorsunuz. Hem Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatına, binbir güzel isimlerine ve mukaddes sıfatlarına ait muhabbeti dünyaya verdiniz ve asar-ı sanatını, Allah'ın yarattığı bu harika sanat eserlerini alemin esbabına taksim ettiniz. Belasını çekiyorsunuz. Tabiat kanunları, doğa kanunları bunları yapmış deyip, sebepler bir araya gelip kendi kendine teşekkür etmiş deyip Allah'tan bağımsız ve bağlantısız zannediyorsunuz. Onun için belasını çekiyorsunuz. Çünkü o hadsiz mahbublarınızın, sevdiklerinizin bir kısmı size Allah'a ısmarladık demeyip size arkasını çevirip bırakıp gidiyor. Mesela onlardan birisi insanın en sevdiği gençliği. on beş ile otuz beş yaş arasındaki gençlik, sen istesen de istemesen de bir de bakmışsın ki yaş altmış, altmış beş, yetmiş, seksen, ne gençlik kalmış, ne güç kuvvet kalmış, hiçbir şey kalmamış. Hatta senin en yakınların bile seni fazlalık gibi görmeye başlıyor. Ya Allah huzur evine gönderiyor. Gelin istemiyor, baba ben ne yapayım? Ya gelini boşamam lazım, ya seni huzur evine göndermem lazım. Peki oğlum, sen beni huzur evine bırak. Siz çoluk çocuğunuzla beraber mesut olun. Ben tek yaşamaya razıyım. Huzur evi. Ya, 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 ya. Huzur evimi manevi bir cehennem evimi ne olduğunu da bildiğimiz yok. Allah. Ülkemizde de huzur evleri çoğaldı. Avrupa'dan getirildiler. Allah'tan ki o var. O da olmasa sokağa atılan anne babalar, o daha kötü ya. Ya. Evet, gençlik gitti, bırakıp gitti. Bir kısmı sizi hiç tanımıyor. Tanısa da sizi sevmiyor. Sevse de size bir fayda vermiyor sevdiğin şeyler. Daima hadsiz firaklardan, ayrılıklardan ve ümitsiz dönmemek üzere zevallerden, kaybolup gitmelerden azap çekiyorsunuz. Allah Allah. Dedem öldü.
İnanmayan bir adam ne oldu diyorsun? Öldü, yok oldu gitti, çürüdü gitti. E babam da öldü. E annem de öldü. Dayım, halam hepsi gitti. Ne oldu onlar peki? Yok oldu gittiler. Bir daha dirilmemek üzere çürüldüler, mahvoldular. Allah Allah ya, böyle bir itikat insana bu dünyada saadet verir mi ya? Yani sen durduk yerde kendine inançsızlığından dolayı cehennem azabı çektiriyorsun. Eşin vefat etmiş, yok olup gitti diyorsun. Sonsuza kadar bir daha bir araya gelemeyeceğiz. E çocuğum öldü, bir daha yok, görüşemeyeceğiz. Ya böyle bir şey. Ya sen nasıl insansın? Nasıl dayanacaksın bu kadar elem ve acılara ya? Dinsizlik böyle bir şey arkadaşlar ya. Allah hidayet versin bu adamlara. İman nasip etsin diye dua ediyoruz ya. Bu vaziyette bu dünya yaşanılmaz ya. İşte ehli dalaletin, bu zındıkların, dinsizlerin, inkarcıların, kafirlerin, Allah peygamber din düşmanlarının saadeti hayatiye, dünyanın saadeti, mutluluğu ve tekemmülat-ı insaniye, insanın mükemmelleşmesi ve mehasin medeniyet, yani bize reklamı yapılan Batı medeniyetin güzellikleri ve lezzeti hürriyet dedikleri şeylerin iç yüzleri ve mahiyetleri budur. Sefahat ve sarhoşluk, haram keyif, eğlenceler, günah yolları, sarhoşluk bir perdedir. Muhakkaten hissettirmez bu cehennem gibi manevi azapları, acıları. Tuh onların akıllarına de. Hakikaten tuh onların aklına. Bununla beraber biz gene de diyoruz ki Rabbim merhametiyle iman ve hidayet tarafına müşteri olmak isteyen bu yoldan çıkmış insanlara hidayet nasip etsin. İmanı kamil versin. Yani ecnebiler de kurtulsun ya. Ki, yani kimse cehenneme gitmesin istiyoruz ama cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil Bediüzzaman Hazretleri. Nice zulümler vardır ki zalimler için yaşasın cehennem dedirtir. E cennet de e, ucuz değil, e, mühim, mühim fiyat istiyor. Sen Allah'ın emrini yapma, emirlerine isyan et. Nüfus kağıdında Müslüman yazdığı için ben de Müslümanım de. E canım bu kadar kafirler dururken Allah beni niye cehenneme alsın, beni de cennetine alsın de. Sen ömür boyu Allah'ın emir ve yasaklarına riayet et, sen cennete, o hiçbirini yapmasın, e beni de cennete alsın. Arkadaş cennet ucuz değil işte, onun için çalışmak lazım ya. Bu din zor bir din değil ki ya.
Yani Allah'ın bizden istediği İslam'ın beş tane şartı var. Birisi kelime-i şehadet, onu söylemeyen Müslüman değil. Beş vakit namaz yirmi dört saatten biri. Allah sana yirmi üç saat namaz kıl demiyor ki. yirmi dörtten saat, yirmi dört saatten bir saatini kendi menfaatin için, ahiretin için, Allah için beş vakit namaz, namaz ayır diyor Cenab-ı Hak. E oruç on bir ay boş, bir ay oruç tut diyor. Zekat farz olduysa zekat verilecek. Farz değilse paran yok, pulun yok, çulsuz pulsuz bir adamsın. E, Müslümansın, sana e, zekat diye bir şey düşmüyor ki. Allah Allah. Ama bütün masraflarından, borçlarından düştükten sonra hala geride diyelim ki seksen gram altın ve karşılığı döviz veya Türk parası varsa bunun yüzde iki buçuğunu, yani kırkta birini, kırk bin liran varsa fazla bin lirasını ver diyor Cenab-ı Hak. Bu zor mu ya? Ömürde bir defa hac İslam'ını farzdan bir. Ömürde bir defa ya. Her sene hac, hacca git demiyor ki bizim dinimiz. Bu kadar kolay olan bir dini yaşamayıp da inadına Allah'ın haram kıldığı günahları da işleyip bir de ben de Müslümanım deyip beni de cennetin altına da değil en tepesine alsın Cenab-ı Hak diye beklemek boş ve ham bir hayaldir. Ey Müslüman, aklının başına topla. Bugün toprağın üstünde yaşıyoruz, yiyip içiyoruz ama yarın öbür gün mutlaka toprağın altına gireceğiz. Bu dünya hayatında bir defa Allah'ın emir ve yasaklarını yaşayarak imtihanı kazanacağız veya kaybedeceğiz. Allah cümlemize ve milletimize genel olarak hidayet nasip etsin de imanla kabre girmeyi çoğunluğumuza nasip etsin inşallah duasıyla bu akşamki dersimizi böylece tamamlamış olalım. Yarın akşam Kur'an yolunun verdiği saadeti okuyacağız inşallah.